Merhaba arkadaşlar. Önceki videolarımı YouTube'a yani YouTube'a yayınlamak için çektim ama bozuldukları için maalesef yayınlayamadım. Bugün yeni bir video düşündüm. Gaya yani bayağı güzel bir video. Siz umarım bu eşyalarla ilgili videomu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. İlk önce bir tane aynam var. Bu yakın gösteren ayna. Yakın gösteren taraflı olan. Bu uzak gösteren taraflı olan, yani normal gösteren olan. Ve bu ayna çıkabiliyor. Biraz zorladığınızda direkt çıkıyor. Şöyle. Bakın çıktı. Böyle isterseniz oturduğunuz yerden böyle kullanarak makyajınızı, saçınızı düzenleyebilirsiniz. Veya takıp böyle takıp şey yapabilirsiniz. Ve böyle de kullanılabiliyor. Böyle de takabilirsiniz. İstiyorsanız. Şöyle tokalarınızı da koyabilecek şekilde yapabilirsiniz. Allah. Yok bir şey anne, merak ettiysen beni. Böyle tokalarınızı şuraya şöyle takıp bunu böyle kapatıp istediğiniz zaman hop çıkarıp alabilirsiniz veya şöyle aynayı takıp böyle tokaları kenarına koyabilirsiniz. Ben genellikle tokaları kenarına koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu aynayı alalı zaten bir ay falan oldu. Neyse. Burun spreylim var her ihtimale karşı. Neyse şu şuradan düşebilir ama kırılmasın, biraz önce çatıya düştü ya. Şuraya koyalım. Sonra şöyle içinde tokalarımın dolu olduğu bir mücevher kutum var. Kalpli. Şöyle açılabiliyor. Kapağı istediğiniz zaman tokayı alabilirsiniz. Sonra şunu takayım. Bir tane daha modu var. Şunu şöyle koyacağım. Burada çekmecesi var. Bunu istediğiniz zaman çıkarabilir, alabiliyorsunuz. Tokalarımı tanıtayım. Şöyle iki çift bana Hatice teyzemin, yani babamın arkadaşının karısının aldı. Annemin de arkadaşı oluyor. Bana hediye olarak getirdi. Şöyle iki tane çok beğendiğim tokalarım var. Sonra baleden kalma küçükken gittiğim bandanam. Şöyle kalpli bir çift tokam var. Yani bir tane. Diğerini kaybettim maalesef.
Sonra şöyle eskimiş bir tane tokam var. Ne zamandan beri hatırlamıyorum. Böyle bir tane var. Sonra şöyle var. Böyle bir tane yıldızlım var.
Ada çamaşır işim bitti benim.
Tamam anne, şu videoyu hemen bitireceğim. Sonra böyle bir tane var. Böyle var. Bandanam. Şöyle bir tane kafama çok severek taktığım bir tokam var. Bunu da çok seviyorum. Böyle. Çok sevimli oluyor. Bileziğim var. Yüzüğüm var. Kaybetmişim diye <laughs> sonra buldum. Şöyle tokalarım var. Böyle gelinlerin bazı baş toka aralarından şöyle bir çift küpem var. Bir tane de şöyle boncuklum var. Böyle. Sonra annemin bana aldığı bir tane kışlık elbisemle uyumlu olan şöyle bir tokam var. Bunu da böyle başıma taktım. Takıyorum. Sonra şöyle bir tane tok. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Şöyle bir tane kolyem var. Bir tane böyle çiçekli var. Ay kelebekli. Sonra şöyle annemin küçüklük tokalarından bana hediye ettiği var. Bunlar bu kadar. Hemen koyalım. Hı. Ve arkadaşlar havada çok kötü. Balıkesir büyümekte belki görmüşsünüzdür. Havalar iki gündür yağmurlu. İlk günü bir dolu yağdı çok. Tamam anne. Sonra ikinci gün normal bir yağmur yağdı, hava buz gibi oldu. Gök gürüldü şu anda. Hmm, bayağı kötü. Arkadaşlar. Evet, şunu hemen yerleştireyim. Bir de makyaj malzemelerimin, ufak tefek makyaj malzemelerimin. Ay, korkmaya başladım. Olduğu bir tane var.
Yani şimdilik o kadar. Hı. Şöyle bir tane saatim var. Şöyle peruklarım var. Mavi, sarı, turuncu, mor. Şöyle bir tane tokam var. Geldik bunlara. Şöyle kolonyam var Dalin'den. Sonra şöyle bir bebek kolonyam var. Dudak kremim. Kendi ellerimle, kendi ev malzemelerimle yaptığım Karen adlı bir kolonyam var. Yani Deniz ablam vermişti. İçindekiler bitince kendim yaptım. Hı. Şöyle bir tane kremim var. El kremim. Sonra şöyle simli bir ojem var. Şöyle koyu tonlu lacivert var. Sonra çok güzel anneme bana BİM'den aldığı küpelerim var. Hmm. Saç spreyim var. Böyle çilek kokulu. Şöyle gökyüzü mavisi ojem var. Gökyüzü. Şunu hemen koyalım yerine. Sonra devam edelim. Dezenfektan var. O kadar arkadaşlar. Bunları kaldıralım, düzenleyelim yine. Sonra hemen benim derse oturmam lazım. Sizleri seviyorum. Sevgilerle öpün. Hoşçakalın diyorum.